İptal edilen sınavda tipik bir sözcüğün türü sorusu. Sözcüğün türü deyince aklıma ne gelecek? Zarf, sıfat, isim, edat, bağlaç gelecek. Genellikle zarflarla ve sıfatlarla, yani şuradaki sözcüklerle kurgulanır sorular. Gel hemen bakalım bunlar nelerle ilgili. Aşarak ilerliyorduk. Fiille ilgili bilgi veriyorsa zarf hocam. Batarken çekmişti. Fiille ilgili bilgi verdi. Zamanını söyledi. Zarf hocam. Ansızın koptuğu yine fiille ilgili bilgi verdi. Zarf hocam. Artık girmişti. Bundan sonra girmişti. Yine fiille ilgili bilgi verdiği için zarf hocam. Yerle gök arası. Arası burada ne fiilin ne de ismin herhangi bir bilgisini vermiyor bana. Arası sözcüğü tek başına kullanılmış. Bu isim hocam. Ayrıca isim tamlamasını da fark edebilirsin. Ne arası? Yerle gök arası. İsmi göreceksin. Adana'yı işaretleyip geçeceksin.